Herkese merhabalar. Bugün on altı sıfır sıfır itibariyle ordumuz resmen Suriye'ye girdi ve böylelikle Barış Pınarı Harekatı başlamış oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Türk Silahlı Kuvvetlerimiz Suriye Milli Ordusu'yla birlikte Suriye'nin kuzeyinde P K K, Y P G ve Deaş terör örgütlerine karşı Barış Pınarı Harekatı'nı başlatmıştır. Amacımız güney sınırımızda oluşturulmaya çalışılan terör koridorunu yok etmek ve bölgeye barış ve huzuru getirmektir. Barış Pınarı Harekatı ile ülkemize yönelik terör tehdidini bertaraf edeceğiz. Oluşturacağımız güvenli bölge sayesinde Suriyeli sığınmacıların ülkelerine dönmelerini sağlayacağız. Suriye'nin toprak bütünlüğünü koruyacak, tüm bölge halkının terörün pençesinden kurtulmasını sağlayacağız. Barış Pınarı Harekatı'nda görev alan kahraman Mehmetçiklerimizin her birini alınlarından öpüyor, kendilerine ve bu harekatta Türkiye ile birlikte olan tüm yerel destek unsurlarına başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun dedi. Ayrıca Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada hudutlarımızın güvenliğini sağlamak, sınırlarımızın güneyinde bir terör koridoru oluşturulmasını engellemek, Deaş ve P K K, K C K, P Y D, Y P G başta olmak üzere milli güvenliğimize tehdit oluşturan terör örgütleri ve teröristleri etkisiz hale getirmek, yerinden edilmiş Suriyelilerin evlerine ve topraklarına dönüşleri için uygun şartları sağlamak maksadıyla Barış Pınarı Harekatı saat on altıda uygulanmaya başlanmıştır denildi. Gelen ilk bilgilere göre T S K Suriye'nin Resulayn ve Tel Abyad şehirlerindeki terör örgütü hedeflerini ve silah depolarını Diyarbakır'dan havalanan jetler ve bölgede bulunan obüslerle ateş altına aldı. Ayrıca Suriye tarafında terör örgütlerince işgal edilen bölgelerden atılan iki havan mermisi Ceylanpınar ilçe merkezine düştü. Ölen ve yaralanan yok. Akçakale'de de güvenlik amacıyla okulların tatil edildiği duyuruldu. Öte yandan Akçakale Belediyesi'nde anons yapılarak vatandaşların toplu yerlerde bulunmaktan kaçınmaları isteniyor. Ayrıca bölgede Mehter Marşı'nın çalındığı duyuluyor. Allah ordumuzun yanında olsun. Sağ salim gider ve gelirler inşallah. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.